Sevgili canlar, ben Ahmet Otlu, Neuss Alevi Kültür Derneği'nin başkanlığını yapıyorum. Bu ayda tabii ki matem ayındayız, Yas-ı Matem'deyiz ee, ve e, tüm Yas-ı Matem orucunu tutan canlarımızın oruçları hak katına yazıla, vermiş olduğu lokmaları, niyetleri e, hak katında kabul ola diyelim. Ve e, biz de elimizden geldiği kadar bu pandemi zamanında e, el verdiği kadar, daha doğrusu kanunların da bu pandemi yasasına göre elimizden geldiği kadar hizmet vermeye çalışıyoruz derneğimizde. E, elimizden geldiği kadar da e, faaliyet göstermek istesek de tabii pandemi kuralları bunu engelliyor ve fazla da şu anda bir şey yaptığımız olmuyor. Ama yine de bu Yas-ı Matem ayında e, çoğunlukla da olmasa da gelen biraz canlarımızla beraber derneğimizde e, lokmalarımızı getirip beraberce lokmalarımızı paylaşıp burada Yas-ı Matem ayı üzerinde muhabbetlerimizi yapıp deyişlerimizi söyleyip ve e, öylece en azından insanların içerisinde çok aylardan beri uzak kaldıkları derneklerde yavaş yavaş bir yakınlaşma, yeniden tekrar tekrar buluşma ve bir arada gelme sevincini kendi özlerinde de gözlerinde görüyoruz. Bu da küçük bir mutluluk olarak şu anda derneğimize, çalışmalarımıza başlamış oluyor. Evet, canlar, UNESCO Yeni Birleşmiş Milletler Eğitim, Bilim ve Kültür Örgütü tarafından tescillenmesi ve iki bin yirmi bir yılının Hacı Bektaş Veli yılı olarak ilan edilmesi hepimizi çok onurlandırmıştır. Hacı Bektaş Veli Pirimizi yedi yüz ellinci ölüm yıl dönümü dönümünde bu sene birçok yerlerde etkinlikler yapılacak ve Hünkar Hacı Bektaş Veli Anadolu'muzun ışığı, Anadolu'muzun güneşi anılacaktır. Bunun da bir örneği İstanbul'da çok yakında, orada da İstanbul Belediye Başkanı Ekrem İmamoğlu tarafından da bu Alevi örgütlerimizin de katılımıyla beraberinde böylesi bir anma günü gerçekleştirilecek. Bu katılıma da katılmanızı arz ederiz ve ne zaman nerede güçlü bir hale gelirsek o zaman daha güçlülüğümüzün farkına da varabiliriz ve haklarımızı da daha rahatlıkla alabiliriz. Onun için hep beraber bir olalım, iri olalım diyorum. Fakat her zaman olduğu gibi bu yeni de sayılmaz. Yüzyıllardan beri gelen bir Osmanlı oyunu gibi yine bu etkinliğimize gölge düşürmek isteyen bir A K P ve A K P'nin yandaşı olan dinayet, gerici bir zihniyet yine bu etkinliğimize tabii gölge düşürmek istiyorlar. Şimdi biraz önce ne demiştim canlar?
Hünkar Hacı Bektaş Veli'miz bizim Anadolu'muzun güneşidir, nurudur, ilimidir, irfanıdır ve bilim insanıdır. Şimdi ben bunları sayarken Hünkar Hacı Bektaş Veli pirimiz şunu der. İlimden gitmeyen yolun sonu karanlıktır der. Şimdi özgürlükten yana olduğunu vurgulamıştır Hünkar Hacı Bektaş Veli pirimiz. Eşitçilikten yana olduğunu vurgulamıştır. Birlikten yana olduğunu, insanlıktan yana, adaletten yana, insanca yaşama özgürlüğünden yana olduğunu her zaman vurgulamıştır. Bunu hepimiz biliyoruz. Ama şimdi bu saymış olduğum bu değerleri acaba soruyorum buradan. A K P zihniyeti ya da Diyanet zihniyeti hangi birisini yerine getiriyor? Hangi bir özgürlüğü eline alıp da birilerinin özgürlüğünü elinden alınırsa özgürlüğünü verebiliyor? Ya da birilerinin ibadethanesi, ibadethane olması istediğinde onun ibadethanesini olması gerektiğini söyleyebiliyor. Ama yeri geldiği zaman tabii cemevine cümbüş evi deyip hakaret edebiliyorlar. Yeri geldiğinde tabii bizleri kötülemek için, bizleri toplumdan ayırtmak için, bizleri topluma kötü göstermek için, hele ki hele Avrupa'da yaşayan Alevileri Türkiye'deki yaşayan canlara daha kötü gösterebilmek için elinden her gelen gayreti geriye koymuyorlar. Bundan dolayı diyorum ki bunlara açık ve net, bu kirli ellerinizi, kirli dillerinizi, kirli emellerinizi bu Anadolu'nun yüce değerlerinden çekin diyoruz. O açıdan şunu da burada ifade etmek istiyorum. Zaten yıllar yılı, yüzyıllarca bu zihniyet haramdan beslenip faydalanıp bu duruma gelenler hala Alevilerin, demokratların, özgürcü, özgür insanların, özgürlük savaşçılarının, barışçıl olan insanların vermiş olduğu vergilerle hala kendileri tezgahlarını, kendi saltanatlarını sürdürmekteler. O açıdan ben şunu diyorum, burada Alevi Neuss Kurumu Başkanı olarak ben hakkımı helal etmiyorum. Bunlar oluşundan bu yana haram yiyorlar. Haram yedikleri için de bunların hiçbir yerde yatağı, yeri, yurdu olamaz. İster cennet desinler, nere desinler desinler, eğer cennet cehennemde varsa haram yedikleri çok açık ve net ortada olduğu için o zaman inandıkları madem ki bir cehennem var, hak da yedikleri için Tanrı'nın da huzuruna gelemeyecekleri için, çünkü Tanrı öyle buyurmuş, hak insan kul hakkı yiyorsan benim karşıma gelme diye, demek ki bunların da yerleri cehennemdir. Ama zaman gelecektir tabii.
Bu insanlığın ulu divanında bunların teker teker tabii hesapları sorulacaktır. O günleri de göreceğimize yürekten inanıyorum. Mücadelemizi sürdürmeye, mücadelemizi daha güçlendirmeye çok kararlıyız. Çok da bu konuda inançlıyız, dirençliyiz. O açıdan hepinizin birlik olmasını diliyorum. Ve şunu da ifade edeyim bu konuşmamda. Tabii Türkiye'de son dönemlerde doğa felaketleri yaşadık. Depremler oldu, ormanlarımız yandı, sel felaketleri oldu. Bir sürü canlarımız bu doğa felaketinde canlarını kaybettiler. Bunların hepsinin yattığı yer nur, ışık olsun ve ailelerine hepsine başsağlığı diliyorum. İnanırım, umuyorum ki bu yaralar da bir gün tabii sarılacaktır. Ama ne zaman ki tabii gerçekten halktan yana, halkçı ve birlikçi bir toplum olursak, ama bunu yapamıyorsak, bir araya gelemiyorsak, gücümüzü bir araya getirip yaraları saramıyorsak, her zaman için tarihler boyu bugüne kadar geldiği gibi ileri yönelikte de kanayan yaralarımız hala devam edecektir. Saygılar.